Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Fakat bir şey göstereceğim arkadaşlar. Çok özür dilerim, ben yanlışlıkla o Survivor'ı sildim. Onun yerine arkadaşlar yeni bir Survivor açtım. Tabi bunda Eren'le bayağı bir ilerledik. Yani galiba bunun için bir 9,5 saat uğraştık. Çünkü çok zor yapmak. O şey, şu üstteki yazılar bize ait değil. Nereden çıktığını hala anlamadım. Ama kırmıyorum bir şey olur diye. <clears throat> Map açıldığında garip bir şey oldu arkadaşlar. Ben map'in şeyini, seed'ini yazdım. Yani buralarda bir yerde gömülü bir yer. Ha, ben kapattım burayı. Burada bir şey var. Seed'ini yazdım. Hile midir nedir? Şurada eşyalar var. Bir dakika bakın. Bir dakika. Çok değerler fakat şey bozulmasın diye almıyorum. Yani, aa, kaybolmuşlar. Ana kaybolmuşlar. Aa ye. Kaybolmuşlar. Ye. Ne sesime geldi arkadaşlar. Minecraft'ta buradan devam edeceğiz. Bundan kaldığımız yerden. <clears throat> Kaldığımız yerden devam edemeyeceğiz tabi. Eren'le çekeceğiz bunu. O yüzden sizden özür diliyorum. Gerçekten. Şuralarda arkadaşlar bunları ben Creative'den aldım. Şunları da. Gerekiyordu çünkü bize. Bu evi Creative'de yaptık. Fakat şunlar falan bize ait. Aa. Bunları kim kazıyor Allah aşkına ya? Ben kazmadım hiçbirini. Ya. Bu map'te garip garip şey. Bir şey var. <gasps> Bu buradaymış. Ben de diyorum kim söküyor? Yiyormuş lan bunları bu. Git lan. Öl. Al bak yavrularını bıraktı. Piçler. Ölün lan. Aha bak bunlar daha küçük ya. İğrenç. Tabi vuramıyor bunlar. Salaklar. Ölsen ölsen. Mal. Geri zekalı. Salak. Neyse arkadaşlar. Yani Minecraft'ta buradan devam edeceğiz. Bilin bunu. Kızmayın. Lütfen. Bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ne olur abone olun. Sizi seviyorum. Bay bay.